Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, beni destekleriniz için şimdiden buradan teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz buradan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum YouTube ailem. Ve bugün böyle çiçek dalı gibi böyle bir oya modelim var arkadaşlar. Haki renkten bu modeli yapacağız. Ee, cıvıl cıvıl çok güzel bir model arkadaşlar. Böyle haki bir yazmam vardı. Bu modeli çıkarttım böyle cıvıl cıvıl. Harika bir model oldu bence. Sizler de beğenirsiniz umarım. Şimdi kolay ve basit arkadaşlar. Ütülendiği zaman da kırışmayan bir güzel bir model. Ee, şimdi beraber başlayalım. Ben birkaç tane böyle yaptım. Ee, yazmanın içinde bulunan renklerden arkadaşlar kırmızı var. Ee, ve böyle vizon rengi içinde olduğu için biraz açsın diye ben bu renkleri kullanacağım. Şimdi yeşil ipimle tabanını yapıyorum. Çünkü yeşil haki olduğu için yazma bu rengi kullanacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar hep beraber. Ee, yeşil ipim e, burada yeni başlayanlar için böyle devam edeceğiz şimdi. Örümcek atarak yapıyorum arkadaşlar. Hoş bir model arkadaşlar. Çiçek dalı gibi cıvıl cıvıl şu şekilde. Şimdi arkadaşlar yeni başlayanlar hemen yazmanın kenarına bir örümcek, orta boy bir örümcek yapıyoruz. İp atıyorum. Bir iki atlayıp üçüncüye altına iki zincirle çekilmiş yazmanın arkadaşlar. Çektim daha önce. Üçüncüye batıyorum. Birini bir, ikisini bir ve ikisini bir çekiyorum. Şu şekilde. Hemen buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Dönüyorum ve buraya batıyorum arkadaşlar. Hemen tersten buraya tam tepeye küçük bir halka oluşturuyoruz buraya. Şimdi dönüyorum. Buradan buranın halka oluşturduk o tam tepeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip bu halkanın içerisine tekrar bir tane daha halka oluşturuyoruz. Buraya şu küçük çiçeğimizi koyacağımız için şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki sefer sarıyorum arkadaşlar. Yaptığım o yuvarlak halkanın içerisine birini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir çekiyoruz. Şöyle bir yaprak oluşturacağız. iki, üç, dört, beş. Bu araya batacağız. Şu köşesini oluşturduk. Burayı da sekiz tane sık iğne ile tabanına ineceğiz. O ortadaki yuvarlak halkanın tam ortasına sekiz adet sık iğne ile tutturacağız. Yaprak oluşumunu yapıyoruz. Hemen yaptığımız halkanın ortasına bunu tutturuyorum. Şöyle bir yaprak oluştu. Buradan hemen şuradan dibine tutturuyoruz. Burayı da sık iğne ile tabana iniyoruz arkadaşlar. altı tane burası arkadaşlar. Direklerin fazla uzun olmasını istemiyorum. Hemen buradan modelimizi bitirdik. Tekrar bir tane daha yapayım arkadaşlar. Orta boy bir örümcekle devam ediyoruz. Buradan bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir böyle çekiyoruz. Direğin fazla uzun olmasını isteyen tığa iki tane de sarabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve buraya bir halka oluşturuyorum arkadaşlar. Çiçeği yapacağımız yere hazırlama yapıyorum. Tekrar dönüyorum. Burada bir, iki, üç zincirle buraya şu, şu şekilde halkayı yaptıktan sonra bunun tepesine beş, altı zincir çekiyorum. Buraya halkayı yaptığımız tam ortaya bunu bu şekilde batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki sarıyorum arkadaşlar burada. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir Ve ikisini bir. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bunu aradan tutturuyorum. Tekrar sekiz adet sık iğne ile tabana iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz adet yaptıktan sonra hemen dipteki direğimize altı tane sık iğne yapıyoruz buraya. dört, beş, altı. Tekrar burayı bu şekilde direğimizi ve yaprağımızı oluşturduk. Bir adet daha yapıp çiçeklerimi yapacağım arkadaşlar. Tekrar orta boy bir örümcek alıyorum yeni başlayanlar için. Bir iki sarıyorum arkadaşlar. Bir, iki, üçüncüye birini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Buraya bu tutturuyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Siz beş de çekebilirsiniz. İyi, çiçeği çok doldurmak isterseniz şöyle altı zincirimle burayı halka oluşturdum tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki tane tığa doluyorum arkadaşlar. Şuradan birini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip batıyorum ve sık iğne ile ip almadan dibe kadar bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Şu şekilde yaprağı sık iğne ile indik arkadaşlar. Hemen dibinden tutturup buraya altı tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı. Hemen tutturuyoruz ve örümcek yapıp tekrar yeni dallarımızı, çiçek dalımızı yapacağız. Şu şekilde.
Ütülendiğinde de arkadaşlar çok güzel bir model. Şöyle cıvıl cıvıl. Şimdi kırmızıyla yapmışım arkadaşlar. Şimdi bu rengimi alıyorum. Yazmada da bulunan renklerden. Şu şekilde. Işıktan belki biraz açık gelebilir arkadaşlar. Şimdi ipimizin tığıma alıyorum. Ve burada kırmızı olan bölümün hemen yanında bu rengimi yapıyorum. Şu şekilde bu yuvarlak yandaki çiçek dalı yaprağımızın yanındaki dala tığımı tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burayı beş adet beş tane yapıyorum arkadaşlar. bir, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet küçük çiçek oluşuyor. beş zincir çekiyorum. Küçük minik olsun istedim. dört, beş. Bunu koparıyorum. Aynı renk elimde olduğu için hemen onun diğerine de çiçeği yapayım arkadaşlar. Hemen tığı bir tutturup diğerini de bu halkadan tutturuyorum. Şu yanına. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet beş çekiyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört. Bir tane daha yapacağız. dört, beş. Şu şekilde. Şimdi ortaya da kırmızıyı koyacağız arkadaşlar. Bir kırmızı, bir de böyle renk kullanabilirsiniz siz de aralarında. Böyle çiçek dalı gibi güzel bir model. Yapacak olanlara da kolay gelsin arkadaşlar. Bu model e, zor da değil arkadaşlar. İşte ip kopartma var bu modelde. Hemen bu yaprağın yanındaki halkaya kırmızı ipimi de şu şekilde tutturacağım yanından. Yanına küçük bir halka yapıyoruz. Buraya çiçekleri tutturuyoruz. bir, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş. beş adet beş yapıyoruz arkadaşlar. Böyle zincirle çiçek oluşturuyoruz. iki, üç, dört, beş. üç, dört, beş. beş oldu ve ipimi koparıyorum arkadaşlar. Burada şu şekilde yaprağımı yakmadan bu çiçeklerimi hemen iplerini buradan yakıyoruz. Sizler de benim gibi yeşilini bitirdikten sonra çiçeklerini bu şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Şöyle yaprakları da ütülendiğinde de çok güzel ve elimizle düzelttim şimdi. Küçük bir yaprak oluştu. Şu şekilde model ortaya çıktı arkadaşlar. Çiçekleri yanına böyle cıvıl cıvıl bir model oldu. Şu şekilde gördüğünüz gibi kolay ve gösterişli bir model arkadaşlar. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.